Merhaba. Buraya, kadın-erkek ilişkileri, aşk, evlilik, hayatın gerçekleri ve Red Pill felsefesinin derinliklerine inmek için geldiniz. Ancak, bu kanal sıradan bir kanal değil. Burada, sadece içerik değil, aynı zamanda bir yolculuk bulacaksınız. Bu yolculukta rehberiniz olacağım. Ancak kim olduğumu tam olarak bilmenizi istemiyorum. Çünkü bu yolculukta önemli olan kim olduğum değil, ne anlattığım. Kim olduğumla ilgili merakınızı anlıyorum. Fakat, bu kanalda adım, soyadım ya da herhangi bir kişisel bilgim yer almayacak. Bunun yerine, sizinle paylaştığım fikirler, deneyimler ve hayatın acımasız gerçekleri ön planda olacak. Çünkü biliyorum ki, bu yolculukta önemli olan, anlatılanların kimden geldiği değil, sizin bu anlatılanlardan ne çıkardığınızdır. Gizemli kalacağım. Çünkü anonimlik size özgürlük verir. Bu özgürlükle birlikte, anlattıklarımı tamamen objektif ve açık bir zihinle değerlendirme şansına sahip olacaksınız. Peki, bu kanalda neler bulacaksınız? Kadın ve erkek ilişkileri üzerine düşünceler, Red Pill felsefesi ışığında aşkın ve evliliğin derin analizleri, hayatın bize sunduğu zorluklar ve bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimize dair stratejiler. Burada paylaştığım her şey, kendi yaşam tecrübelerimden ve insan doğası üzerine yaptığım derin gözlemlerden geliyor. Bu içerikler, sizi düşündürmeye, sorgulamaya ve belki de hayatınızdaki bazı şeyleri yeniden değerlendirmeye sevk edecek. Kendimi gizli tutmam. Bu platformda anlatacaklarımın sadece bir birey olarak değil, evrensel insanlık deneyimlerinin bir parçası olarak değerlendirilmesini sağlıyor. Burada, sizinle birlikte bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Bu yolculukta, bazen kendinize, bazen de çevrenize yeni bir perspektiften bakacak ve daha önce fark etmediğiniz gerçekleri keşfedeceksiniz. Bu kanal, sadece bilgi vermek için değil, sizi düşündürmek, meraklandırmak ve belki de hayatınıza farklı bir yön vermek için var. Ben kimim diye sorabilirsiniz ama asıl soru, bu yolculukta kendinizi nasıl bulacağınız olmalı. Anlattıklarımda kendi hayatınızdan parçalar bulacak. Belki de kendi deneyimlerinizi sorgulamaya başlayacaksınız. Sizi bu gizemli yolculuğa davet ediyorum. Her videoda biraz daha derine inecek. Hayatın size sunduğu gerçeklerle yüzleşeceğiz. Hazır mısınız? O halde başlayalım.